Değerli izleyenler, yayınıma hoş geldiniz. Erdoğan'ın Suriye harekatından sonra Şuşa'ya büyük bir Türk üssü kuracağı yönündeki kanaat hakimleşti. Bunun nedenine ve Suriye'deki başarılara gelince bizi çok daha iyi anlayacaksınız. Lütfen bu yayına beğeni atmayı ve Putin'in Şuşa kabusu gördüğü o geceyi anlatmamızı lütfen dinleyin. Evet, Putin gerçekten, bakın, gerçekten Kremlin'deki odasında, o her şeyi izlediği telekonferans odasında şoku yaşıyordu. Putin'in özellikle Gence ve diğer bölgelere yapılan saldırılar ve Şuşa'nın kaybedilmesinden sonra Şuşa azat olunca tabii ki Bakü'ye atılan füzeler ve bunun yanında helikopter piyesi ve tiyatrosu ortaya konmuştu. Amaç Azerbaycan'ı durdurmak için her şey denenecekti. Azerbaycan'ın arkasında Türkiye var. Şuşa'yı da alınıp daha da ileri gidilip Hankendi de alınacak ve gerekirse masaya öyle oturulacaktı. Ama Rusya öyle yapmadı. Direkt saldırmaya başladı. Çünkü Kremlin'deki odasındaki Putin yerinde duramıyordu. Evet, savaşı takip ettiği odasında, evet, Şuşa ile ilgili gelişmelerin Fuzuli ve Cebrail'in uzun süre, ona göre uzun süre direnmesini görerek 6 ay en azından Şuşa'nın direneceğini düşünüyor ve Azerbaycan'ı artık Şuşa'yı almadan masaya oturtmayı düşünüyordu. Zırhlı araç ve askeri ekipmanların çoğunu götürmeden askerlerin elindeki kamalarla ve silahlarla Şuşa'yı alması Putin'in boğazını düğümletti. Putin yutkundu, Putin şaşırdı ve Putin Kremlin'deki kendisini bilgilendiren tüm komutanları fırçaya boğdu. Çıldırmıştı resmen. Ve ne yaptı? Hemen tabii ki o silahlarına başvurdu. Resmen Bakü'ye iki füze fırlattı. O füzeler direkt Rusya'dan gelen füzelerdi. Ve helikopterin düşürülmesi mizanseni, çünkü düşen helikopterin parçasını gören yok. Düşen helikopterin en ufak görüntüsü yok değerli kardeşlerim. Yani Rusya burada oyunu devreye koydu. Peskov tehditler savuruyordu. Özellikle Şuşa ile ilgili hassasiyetini Rusya rahatsız, Azerbaycan durmalı diyordu. Çünkü kara ordusunun bu kadar güçlendiğini ve sahadaki başarısını ve Rus silahlarının pert halini gören evet Putin, Aliyev'in şu sözleriyle iyice çıldırmıştı. Evet, Aliyev mikrofonların başına geçiyor, ellerindeki teknolojik silahlarla özellikle Rusların Ermenilere verdiği silahları hurdaya çevirdiklerini ilan ediyordu. Bu da Rusya'da evet huzursuzluğa neden oluyor. Rus silahları hakkındaki bu yorum Kremlin'i kızdırıyordu. İşte burada Özellikle Azerbaycan'ın Şuşa'yı aldıktan sonra Hankendi'yi bir gün içerisinde almasını, azat etmesini planlayan Ruslar acele ettiler bu sefer. Şuşa şoku üzerlerindeydi, Şuşa mağlubiyeti üzerlerindeydi. Bakın kalın çizgilerle söylüyorum. Putin de şunu söylüyordu. Şuşa'yı alan tüm Karabağ'ı alır, Kafkasya'da etkin olur. Aynen bu oldu. Şuşa alındı, Türkiye devreye girdi ve dünkü yayında söyledim. Lütfen bunu lütfen dikkatle izleyin. Erdoğan ile Aliyev Şuşa'da oynadılar. Düşman çatlattılar diye haber yapmıştım. Şuşa'da bir meydan okuma gerçekleştirdiler. Birleştiler, eğlendiler ve zaferi kutladılar. Paşinyan'ın halay çektiği yerlerde oyunlar oynadılar. İşte bu kardeşlik ve hele hele Şuşa'da beyanname olması beyinlere ve zihinlere kazındı. Rusya'nın her hafta belki 20 günde bir düşündüğü şu Rus barış gücünü Şuşa'ya geçirelim içgüdüsü kaybolmaya başladı. Putin artık dedi ki Türkiye'de burayı sahiplendi. Şimdi girersek ne diyeceğiz? Bu bölgede kargaşa yok. Ermeni yaşayan yok. Neyi bahane edeceğiz? Çatışmalar ve özellikle Karabağ'ın çeşitli bölgelerinden Azerbaycan'ın çeşitli şehirlerine yapılan saldırılar Azerbaycan'ın Şuşa'ya Rus askerini kabul etmesi içindi. Tabii ki son dönemde yaşanan gelişmeleri de size aktardım değerli kardeşlerim. Şu bir gerçek, bunu inkar eden Azerbaycan'ı sevmiyordur. Özellikle Şuşa'nın çevresinde Ermeni çetniklerin elinde Rus zırhlıları görülmeye başlandı. Bununla ilgili haberler ve görüntüler evet değerli izleyenler var. Ve bunun yanında bir kez daha söylemek istiyorum ki özellikle Ruslar daha Şuşa ziyareti öncesinde Azerbaycan'a Şuşa'da Rus sözde barış gücü komutanı otursun, merkezi Şuşa olsun teklifi getirdiler. Türkiye'ye bu durum bildirilince Türkiye bu durumu en üst seviyede protesto etti ve Şuşa'da bir anlaşma imzalandı. Ne kadar önemli olduğunu görün değerli izleyenler. Şuşa beyannamesinin amacı, Türkiye diyor ki Azerbaycan'a saldırı olursa bana saldırı sayarım ve bunu Şuşa'da imzalayarak Rusya'ya savaş, evet savaş diyor. Yani bunun sonucu savaş olur. Ona göre adımını at. İşte gördüğünüz gibi Rusya'ya bu kadar güçlü ve emin mesajlar buradan veriliyor. Hele hele Türkiye'nin konsoloslukla ilgili cümleleri daha da manidar. Ben konsolosluk açacağım diyerek buranın resmen evet nereye ait olduğunu, Azerbaycan'a ait olduğunu haykırıyor. Böyle bir gelişme ve böyle bir adımdan sonra Şuşa'ya Rus tazyiki diplomatik açıdan biz yokken mesela Bakü'ye baskı azalıyor. Ama şu bir gerçek ki hala Şuşa'nın çevresinde pirelenmeye, Şuşa'nın çevresinde tazyikler yapmaya çalışıyorlar.
Ama hele hele bir kare var ki, hele hele bir söz var ki bizi bizden alıyor. Özellikle Hankendi'ye bakıyorlar ve Sayın Erdoğan tepeden, sizlere yayında da söylemiştim, daha ziyaret olmadan söylemiştim, Aliyev'le Erdoğan mutlaka Hankendi'ye tepeden bakacaklar diye. Evet, öyle bir bakıyorlar, öyle bir bakıyorlar ki gerçekten etkili oluyor. Şimdi anladık Şuşa'daki konsolosluk açıklamasını. Önceki yayında da dedim ama şöyle bir tedbir var. Türkiye'nin hava savunma sistemleri yönünden yoğun bir çabası var değerli arkadaşlar. Azerbaycan'a Hisar O artı, yani 20 kilometreye kadar önleme yapan hava savunma sistemi ve yeni yapacağımız 70 kilometre ile 100 kilometre arası siper hava savunma sistemine doğru giden yolda bu ara ürünü de Azerbaycan'a tabii ki gerginlik anında Türkiye verecektir. Yani Türkiye'nin şu anda Akıncı TİHA'sından Azerbaycan'a da vereceğini umuyorum. Ve böylelikle Azerbaycan, Türkiye'nin geliştirdiği yeni savaş stratejileri ve silah ürünleriyle özellikle bölgede önemli ve caydırıcı bir ülke olacak. Biz Hankendi'yi almadan, hele hele Suriye Harekatı'ndan sonra Karabağ'da diğer yerleri istemeden durmayacağız. Yani Suriye Harekatı bitsin, ilk hedef Karabağ'da geri alınan yer alacağımız yerler. Yani Hankendi, Adere, Hocavent. Kimse başka bir şey düşünemez. Evet değerli kardeşlerim, Şuşa bizimdir, bizim kalacak. Türkiye, Suriye Harekatı'ndan sonraki bütün ilgisi geri kalan bölgeler olacak. Yaşasın Azerbaycan, yaşasın Türkiye ve yaşasın Turan. Hep birlikte daha güçlü ve daha iyi yarınlara. Lütfen bu kanala abone olmayı, bu yayına beğeni atmayı ve arkadaşlarınıza bu yayını önermeyi unutmayın. Hoşça kalın.